Ben Hui.
Ben Sui.
O zaman başlayalım. Hui ile Sui 1. Sezon 4. Bölüm.
Bölüm, Hanüzilasyon Bölüm 2.
Sui. Sui.
N'oluyor ya?
Sui, eve geldiğimde salonda uyurken buldum seni, ne oldu, araştırabildin mi?
Evet, araştırdım hanüzilasyon. Bir varlık yüzünden herkes garip davranıyordu.
Evet.
Bu varlık herkesi kılığına girip 3 hafta önce yaptığın hareket sayesinde insanlar o varlığın kurbanlarından biri oluyor. Dikkat et, bu varlık senin tanıdığın insanların kılığına girebiliyor. Rüyamda tuvalete gittiğimde varlık senin kılığına girip beni kurbanlarından biri yaptığını gördüm, çok korktum.
Tamam, geçti de bir sıkıntı var.
Ne söyle Hui?
Ben o zaman okula gittiğimde arkadaşlarıma siz o varlıksınız mı diyeceğim, eğer gerçek arkadaşımlarım ise kalpleri kırılır.
O varlığın olduğu bilmen için sana önemli bir tüyo vereceğim.
Bu tüyo neymiş söyle.
1. Gözlerini kırpmaz. 2. Göz rengi kırmızıdır. 3. Hep gözlük takar ya da takmaz.
Tamam Sui, anladım da bir sıkıntı daha var.
Of Hui, ne diyeceksin?
E şimdi ikinci adımı söyledin ya, kurbanları veya varlığın göz rengi kırmızıdır diye, senin gözlerinde kırmızı.
Of, bunu mu söyleyecektin Hui? Benim gözümün rengi kırmızı olmasının sebebi lens takmamdı, yani kırmızı lens takıyorum.
Ben Miyoko, Exe sadece dünyadan gelen bir virüsüm ve herkesin kılığına girebilirim. Şimdi kurbanlarımın ilk ismi Sui olacak. Aha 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 aha.
Bir dakika, banyodan ses geldi.
Yoksa o varlık olan Muyoko, ekse ses çıkarmış olabilir mi benim gelmen için?
Hui ile Sui 1. Sezon 4. Bölüm sonu.